DLG Fuarcılık tarafından düzenlenen Tarım ve Teknoloji Fuarı'ndayız. Fuarın katılımcılarından Cumhur Bey bizlerle birlikte. Cumhur Bey merhaba.
Merhabalar, fuarımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler. Fuarın 3. gündeyiz. Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz? Katılımdan memnun musunuz?
Bu fuarımız daha çok bitki gelişimi ve kimya tarafındaki firmaların katıldığı, daha çok tohum tanıtımlarının yapıldığı, yeni çeşitlerin lansmanının yapıldığı bir fuar. Ekipman tarafında da tabii gelen çiftçilerimiz her zaman traktöre, ekipmana ilgi duyarlar. Dolayısıyla bize de çok fazla sayıda müşterimiz, kullanıcımız geliyor. Biz de firma olarak burada daha önceki yıllarda ürünlerimizi almış müşterilerimizin sorunlarını dinlemek istiyoruz. Daha fazla yakınlaşıyoruz çiftçimize. Aynı zamanda yeni makinelerimizin tanıtımı ile ilgili sormak istedikleri sorular olduğu zaman çiftçilerimize cevap veriyoruz.
Tabii.
Bizim açımızdan fuar keyifli gidiyor. Ancak sektör biraz biliyorsunuz fiyatlardan dolayı ve globaldeki fiyat oluşumlarından dolayı çok hareketli değil. Biraz durgunluk var tabii.
Evet, peki burada yeni bir ürünümüz var. Bu ürün hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu makinamız bizim anıza ekim yapan tek tane mısır, ayçiçeği gibi ürünlerimizin ekimini yapabilen, anıza ekim yapan, yani bir yıl önce biçtiğiniz mahsulün kaldırıldıktan sonra hiçbir toprak işleme yapmadan, sürmeden veya işte diğer ikileme işlemleri yapılmadan direkt tarlaya girip ekim yapabilen bir makinamız. Bunu bu yıl bölgemizde özellikle Karaevli'de çok fazla kullanıcımız denedi. Tarlalarına soktular. Şu an biçime başladılar. Verimlerine bakıyorlar. Daha çok ikinci mahsul mısırda kullanılan bir ürün. Hemen biçtiniz, kıyıcıyla biçtiğinizde bir gün sonra buğday anızına hiç toprak işlemeden girip ekim yapabildiğiniz bir makine. Dolayısıyla bunun ekonomik olarak ve zaman olarak çiftçimize büyük getirisi oluyor. Özellikle yakıt masrafı, işte traktör, amortisman, ekipman masraflarından önemli ölçüde kar yapıyorsunuz. Onun dışında zamandan da çok önemli tasarruf sağlıyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz yaz döneminde ekilen üründe birkaç günün bile önemi var. Hızlı gelişim olması isteniyor.
Evet.
Dolayısıyla o anlamda talep gördü makinamız. Yaklaşık işte 20'ye yakın çiftçimiz bu makineyle tarlasına ekim yaptı. Şu an sonuçlarına bakıyorlar. Genel olarak memnunlar. Satın almak isteyen müşterilerimiz var. Biz de kendilerine burada daha fazla teknik detaylardan bahsediyoruz. Ürünün kullanımı ile ilgili bilgi vermeye çalışıyoruz. Bu makine özelinde fuar bizim için güzel gidiyor. Zaten tarım sektörü de biliyorsunuz hani sürekli gelişime açık bir sektör. Hem kimya tarafı, hem makine tarafı, ekipman tarafı, bitki besleme tarafı, işte fungusitler vesaire sürekli bir gelişim olan bir sektör. Çiftçimiz de ilgili. Gitgide çiftçimizin bilgi seviyesi de yükseliyor, arayışı artıyor. Biz de bunlara cevap vermeye çalışıyoruz firma olarak.
Evet. Peki siz de bildiğim kadarıyla çiftçilik geçmişiniz de var. Hatta şu anda çiftçisiniz.
Yapıyorum şu an aktif olarak, ben de çiftçiyim.
Bu dinamik sektörde bir çiftçi olarak ne gibi eksiklikler var, ne gibi yenilikler yapılması gerekiyor? Bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu biraz kapsamlı bir konu ama şunu söylemem gerekiyor. Bizim Çiftçilik modelimiz şimdiye kadar çok kara düzendi. Yani geçtiğimiz nesil sabit belli dönemlerde belli uygulamaları yapardı. Çok fazla böyle işin teknik tarafıyla, işte kimya tarafıyla, bitki beslemesiyle, toprağın yapısıyla, organik maddeyle vesaireyle çok fazla böyle ilgilenmeyen kesimdi. Yavaş yavaş yeni jenerasyon bunlara çok daha fazla ilgi gösteriyor. Tabii burada da işte aracı kurumlar, işte kooperatifler aktif olarak çalışıyor. İşte artık herkes toprağının pH değerini, organik maddesini bilmeye başladı, öğrenmeye başladı. Neler yapması gerektiğini, toprağını ıslah etme anlamında nasıl çalışmalar içerisine girmesi gerektiğini öğreniyor yavaş yavaş. Ama işte burada birazcık da çiftçi istismara maruz kalıyor. Yani herkes bir ürün getirdim diyor. Bu en iyisi, bu en güzeli diye bir lansman yapılıyor ama doğru bilgiye erişmekte biraz zorlanıyoruz bence. Doğru uygulamaları biraz daha koordineli yapmamız gerekiyor. İşte burada tabii gene iş şeye de geliyor, devlet politikalarına da geliyor. İşte bazı destekler, toprağı ıslah çalışmalarında zaman zaman yapılan çatak projesi gibi projeler vardı. Bunların biraz daha yaygınlaşması, böyle biraz daha çiftçiye yardımcı olunması gerekiyor bence bazı projelerde. Biraz da birlik olması gerekiyor çiftçimizin. Yavaş yavaş bunları da başarmaya başladık bence.
Peki son olarak söylemek istedikleriniz var mıdır? Katılımcılara, ziyaretçilere?
Yani ziyaretçilerimiz, katılımcılarımız özellikle yeni jenerasyon oldukça bilgili, ne istediğini biliyor. Daha çok işte sosyal medyada, internette, YouTube'da izledikleri videolarla yurt dışındaki makinelerin neler yapabildiğini biliyorlar, görüyorlar. Beklentileri yüksek ve gelip bunları bizimle paylaşıyorlar. Benim önerim şeydir, hani fuar özelinde değil genel olarak çiftçimizin biraz daha ekipman seçerken, işte bir yatırım yaparken bunun hem mekanizasyon tarafı, traktör tarafı, kimya tarafı biraz daha böyle ince eleyip sık dokuyup doğru kararlar vermesi gerekiyor. Çünkü sektör hatayı da çok fazla affetmiyor. Çok müthiş kazançlar yok artık sektörde. Çiftçimizin doğru adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Bir tek önerim budur. Onun dışında zaten herkes bir şekilde sektörde ayakta kalmaya çalışıyor. İyi yapanlar zaten bunun karşılığını alıyor diye düşünüyorum.